Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yönelme haleki almış bir zamir vardır? Arkadaşlar şunu unutmayın. Bir soruyu anlamak cevabın yarısıdır. Yani siz soruyu önce kafanızda çözün. Yönelme haleki diyor. Peki yönelme haleki nedir? A veya E. Neye gelir? İsimlere gelir. Zamir diyor. Zamir nedir? İsmin yerini tutan sözcüktür. iki binli yıllarda tekrar ekonominin düzelmesi ve devlet düzeninin yerleşmesiyle bilim ve teknolojiye destekler arttı. Bakın yönelme haleki var fakat zamir yok. Hükümet bilimcilerin geri dönüşünü teşvik etmek için kampanyalar başlattı. Bakın zamir yok. Yönelme haleki de yok. Öncelikli alanlar ilan edilerek bu alanlarda büyük devlet destekli projeler ortaya kondu. Zamir yok, yönelme haleki de yok. Küçük küçük sayılarla da olsa tersine bir beyin göçü başladı. Bakın tersine sözcüğünde yönelme haleki var, E var fakat zamir yok. Batılı ülkelerle bilimsel işbirliklerinin artması da buna katkıda bulundu. Buna derken A yönelme halekidir. Bu sözcüğü de arkadaşlar ismin yerini tutan işaret zamirdir. Cevabımız Adana. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede belgisiz adıl vardır. Belgisiz adıllara birkaç örnek verelim. Herkes, hepsi, kimse, hiç kimse, başkası, başkaları, bazısı, biri. Bunlar belgisiz sözcüklerdir arkadaşlar. Kimseye sözcüğü belgisiz adıldır. Yani A seçeneği doğru. İkinci cümlede işaret adılı, işaret bildiren sözcükler Türkçe'de bu, şu, o, öteki, diğeri ve berikidir. İşaret adılı bulunma durum eki almıştır. Bulunma durum eki nedir arkadaşlar? Da, D dediğimiz bulunma durum eki vardır dilimizde. Bakalım ikinci cümlemize. Bu evle bir bağ kurmaya ya da burada, bakın bura sözcüğü, bu sözcüğü zamirdir. Da dediğimiz bulunma halekini almıştır. Üçüncü cümlede işaret adılı yer almaktadır. Yani işaret bildiren sözcükleri arayacaksınız. Burası sözcüğü işaret bildiren bir sözcüktür ve adıldır. Yani ismi yerini tutuyor. Dördüncü cümlede kişi adılı vardır. Kişi adılı arkadaşlar ismi yerini tutar. Nelerdir bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın kişi adılı var mı burada? Bakalım hızlı bir şekilde. Tabii bu arada bahçedeki kazlar bakımsızdan tek tek azalıyordur. Her geçen gün. Bakın kazlardan bahsediyor. Geçiyorum. Onları bir tilkinin diyor. Bakın onları sözcüğü insanın yerini tutmuyor. Kazların yerini, yani insan dışındaki bir varlığın yerini tutuyor. İnsan dışındaki bir varlığın yerini tuttuğu için biz buna kişi adıl diyemeyiz. Bu işaret adıldır. Cevap Denizli. Altıya bakalım. Bu eylem onun yaptığı tek kalıcı şeydir aslında diyor. Adıl tamlayan eki almıştır. Doğru. Adıl, ın, in dediğimiz, un, un dediğimiz tamlayan ekini almıştır. Cevap Denizli. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisi zamir değildir? Zamirler ismi yerini tutan sözcüklerdir ve farklı gruplara ayrılır. Bu ses bize neyi anlatır? Neyi sözcüğü arkadaşlar? Soru zamirdir. Cevap da verebilirsiniz. Onu anlatır. Bakın onu sözcüğü de zamirdir. Bize derken veya bizi derken bunlar kişi zamirdir. Bu dönüşüm derken arkadaşlar dönüşüm isimdir. Bu sözcüğü de ismi işaret bir sö- işaret eden bir sözcüktür. Yani sıfattır.
Cevabımız Ceyhan. Bize derken bize sözcüğü yine kişi zamirdir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla zamir vardır? Zamirler ismi yerini tutan sözcüklerdir. Günümüzde bilgisayarlar yüzleri veya konuşmayı tanımak gibi görevleri yerine getirebiliyor. Bakın burada zamir yok. Hatta bunlardan, bunlar dediği işaret zamirdir arkadaşlar. İsmi yerini tutuyor. Birçoğunu, birçoğunu derken belgisiz zamirdir. Bir dereceye kadar kendi kendilerine, bakın kendi sözcüğü de dönüşlük zamirdir. Yani birden fazla zamire yer vermiş. Cevabımız Bursa. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede ilgi zamiri vardır. İlgi zamiri ilgi ekiyle yapılır arkadaşlar. Yani bu da ki'dir, unutmayın. Onunki derken bakın ilgi zamire yer verilmiş. İkinci cümlede belirsizlik zamiri vardır. Belirsizlik zamiri birkaç örnek verelim. Kimse, hiç kimse, bazısı, bazıları, başkası, herkes, hepsi gibi sözcüklerden oluşuyor arkadaşlar. Bakalım kimse sözcüğü geçiyor İkinci cümlemizde. Yani A ve B doğru. Üçüncü cümlede bir tane zamir vardır. Özellikle Marek'in annesinin yoğun depresif ve bohem yaşayışı, aileyi bir arada tutan görünmez bağın ne olduğu konusunda beni sık sık düşündürdü. Şimdi beni sözcüğü kişi zamirdir. Ne sözcüğü, buraya yazıyorum arkadaşlar. Neler, neyi veya neye anlamındaysa nedir? Soru zamirdir. Bakın görünmez bağın neler olduğu konusunda beni sık sık düşündürdü. Neler sözcüğü uygun buraya. Demek ki üçüncü cümlede bir tane zamir yok, birden fazla zamir var. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Bakalım arkadaşlar. Dünyanın mutsuzluğu belirtili isim tamlamasıdır. Beşinci cümlede hem zamir hem isim tamlaması vardır. Yemek vakitleri isim tamlamasıdır. Bunlar sözcüğü de arkadaşlar zamirdir. Cevap Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış, numaralandırılmış sözlerden hangisi zamir değildir? Bizler sözcüğü arkadaşlar kişi zamirdir. Ona sözcüğü cümleyi okuduğumuzda kişi zamiri olduğunu görüyoruz. İnsanın yerini tutuyor. Biz sözcüğü yine kişi zamiri. Biz sözcüğü kişi zamiri fakat hareket sözcüğü arkadaşlar bir isimdir. İsmin yerini tutan bir sözcük değildir. Cevabımız dört yani Denizli. Bu parçadaki numaralandırılmış sözlerden hangisi zamirdir? Zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir. Kişi zamirleri, işaret zamiri, belgisiz zamir, soru zamiri, ilgi zamiri, iyelik zamiri gibi gruplara ayrılır. Bu şehre derken tuzağa dikkat edin. Bu sözcüğü zamir değildir, ismi yerini tutmuyor. Bir ismi işaret ediyor. Biz ona işaret sıfatı diyoruz. Gösteriyordum bir fiildir arkadaşlar. Sürekli nasıl gösteriyordun? Sürekli gösteriyordun. Bakın fiile soru sordum, cevap veren sözcük zarftır. Oysa sözcüğü bağlaçtır arkadaşlar. Kendini sözcüğü ise dönüşlük zamirdir. Yani cevabımız Edirne. Kendi sözcüğü dönüşlük zamirdir. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangilerinin türü aynıdır? Türkçe'de tür derse aklımıza isim, fiil, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi sözcükler geliyor. Enis Batur geçmişteki bir röportajında, bakın hangi röportajında? Geçmişteki röportajında İsme soru sorduk, cevap veren sözcük sıfattır. Haberini vermişti. Vermek kelimesi bir iş, oluş, hareket bildiriyor. Yani fiildir.
Birine sözcüğü belgisiz zamirdir arkadaşlar. Beni sözcüğü de kişi zamiridir. Yani üç ile dört aynı. Cevap Denizli. Gidip sözcüğü ise arkadaşlar bir fiilimsidir. Aynı zamanda bir zarftır arkadaşlar. Cevap Denizli. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zamir vardır? Zamirler ismi yerini tutan sözcüklerdir. Özellikle belgisiz zamirlere ve soru zamirlerine dikkat edin. Öğrenciler bu iki tuzağa çok düşüyor. Çünkü neden düşüyor diyeceksiniz. Şöyle bir nedeni var arkadaşlar. Belgisiz zamirler belgisiz sıfatlarla karıştırılıyor. Soru zamiri ise soru sıfatı veya soru zarfıyla karıştırılıyor. Bunlar içerisinde de çok güzel bir tuzak var. Ne sözcüğü tuzaktır. Ne sözcüğü neler, neyi, neye anlamında kullanılmışsa bir cümlede demek ki oradaki ne sözcüğü bir zamirdir. İlk cümlemiz zaten aktör dediğin nedir? Nelerdir? Bakın nelerdir, nedir, neyin nesidir gibi bir anlam çıkıyor ortaya. Yani ilk cümlemizde zamir var, soru zamiri var. Cevabımız Adana.